Doğaya dair şifalı bitkileri, şifalı ürünleri tanıtmaya devam ediyoruz. Size benim en sevdiğim doğal ürünlerden birini birazdan tanıtacağım. Bana deseniz ki abi senin için en şifalı ürünler, bitkisel ürünler nedir? İnanın ilk üç sıraya alacağım ürünün birini açıklıyorum sizlere. Karanfil değerli arkadaşlar. Hani bu karanfil çiçek karanfil mi? Hayır. Hani çorbacıya gideriz de lokantalara gideriz. Böyle para üstü kasesinin yanında vardır ya bu kuru olan. İşte o karanfilden bahsediyorum. Değerli arkadaşlar, karanfilin ana vatanı Doğu Afrika, Endonezya ve Güney Asya'dır. En yaşlı karanfil ağacı Endonezya'da bulunmakta. Ağacın ismi de Afo ağacı değerli arkadaşlar. kırk metre boyunda ve dört yüz yaşında. Evet, küçük küçük tomurcukları olan, şöyle birazdan daha detaylı bir şekilde size avucumda da göstereceğim onları. Harika bir ürün. Bizler tüm virüslerden, buna daha önce bizim korona videomuz olmuştu, ona da dahil etmiştik. Karanfili ağzımıza attı atacağız, çiğneyeceğiz. Sigarayı bırakmak da bize faydalı. Buradaki vücudumuzda hani böyle grip olduğunuzu hissedersiniz ya, grip olacağınızı hissedersiniz ya, böyle bir halsizlik var. Şuramda tatlı bademciklerinde bir ağrı var. iki üç tane karanfili atın, tatlı tatlı çiğneyin, emilimini sağlayın. Abi sevmiyorum kokusunu. Bayılırsınız kokusuna. Hele bir alışın sakızla beraber. Eğer evde propolisiniz varsa değerli arkadaşlar, bir miktarda kuru propolisi ham olarak onu küçük bir şekilde koparıp tatsız sakızla beraber, karanfille beraber şöyle baştan bir çiğneyin, hamur kıvamına getirin. Dilimizin altında çok küçük kılcal damarlar var. Bunlar o kadar güzel bize bir şifa olacak ki ve aynı zamanda grip, nefes alıp verirken o kadar çok bize fayda sağlayacak ki bakteriymiş, virüsmüş bir koruma kalkanı oluşturacak. Kesinlikle hayatımıza bu karanfili eksik etmeyin. Karanfilin başka daha ne faydaları var? Kendi bağırsak sistemimizi ve içimizdeki parazitleri, kurtları yok ediyor değerli arkadaşlar. Hele biraz da kekikle beraber çiğnersek onu, kuru kekikle beraber çiğnersek inanın eğer önlem olarak bile yapabilirsiniz. Belki vücudunuzda bilmediğiniz bağırsak sisteminizde kurtlar var. Onları da şöyle alıp elinizin tersiyle dışkı yöntemiyle dışarıya atacaksınız. Sizi zayıflatacak, vücut direncinizi arttıracak, nefes alıp vermenizi kendinize getirecek, kendinizi zinde hissettirecek. Bağışıklık sisteminiz için birebir kesinlikle hayatınıza sokması, sokmanızı tavsiye ettiğim karanfil. Limonlu bir su yapın. İçine akşamdan şöyle birkaç tane karanfil atın. Detoks denir ya hani şu son zamanların meşhur. Aynı zamanda bu vücudunuzdaki ödem atıcılar, onların en doğal yöntemi. Birkaç tane de maydanoz atın suyun içerisine. Limon, maydanoz, karanfil. Varsa evde sıvı propolisiniz, biraz da onun içine atın. Karanfili hayatınıza muhakkak yerleştirin. Sizi sigara kullanıyorsanız ondan bile koruyacak. Akciğer hastalıkları için, kendi vücut sisteminizin balgam sökücülüğü için birebir değerli arkadaşlar.
Kullanın, hele bir alışkanlık haline getirin. Sizler benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Abi sen hakikaten çok da doğru söylemişsin. Hayatımızda bir değişiklik oldu. Nefes alıp verişim, kişisel performanslarımız, her şey bir başka oldu diyeceksiniz. Ben sizlere bu güzel ürünü anlatmak istedim. Hayatınıza bir şekilde yerleştirmeniz için tavsiyelerde bulunmak istedim bu sefer. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.